Merhaba, iyi günler. Geçen gün burada e, yine benzer bir temada bir yayın yaptım. O başlığı neydi? Batı niye Fetö'ye ikna olmuyor? Ona inandırıcı gelmiyor. Aslında bugün onun bir nevi tekrarı gibi ama biraz daha geliştirerek bu konuyu tekrar ele almak istiyorum. E, çünkü o günden bugüne bir takım gelişmeler oldu, ilginç gelişmeler oldu. Batıdan e, mesela Almanya'dan istibaratın iç istibarata bakan birimin başındaki kişi de daha önceki istibarat servisi şefi gibi 15 Temmuz'un arkasında cemaatin olduğuna Türkiye'dekilerden başka kimse inanmıyor şeklinde bir çıkış yaptı. Almanya'da ve İsveç'te en son gelen haberde Ankara'nın FETÖ faaliyetleriyle ilgili yaptığı çalışmalar buraları rahatsız ediyor. Buradaki faaliyetler, istihbarat toplama faaliyetleri özellikle yeni krizlerin habercisi oluyor. Bir nevi buradaki cemaat mensuplarına o ülkelerin yönetimleri bir şekilde sahip çıkıyorlar. Buna ek olarak da Amerika Birleşik Devletleri'nde ilginç bir takım gelişmeler oldu. Çok kısa ömürlü Trump'ın, Başkan Trump'ın, İlk e, ulusal güvenlik danışmanı e, eski general emekli general Mike Flynn'in e, bir makalesi çıkmıştı daha e, güvenlik danışmanı olmadan önce. Ama Trump'ın ekibindeyken Washington'da çıkan The Hill adlı bir gazetede bu kişi Fetullah Gülen hakkında çok sert, e, onu Usame Bin Laden'e e, benzeten ve sınır… E, Türkiye'ye iade edilmesini savunan bir yazı yazmıştı. Daha sonra bu kişi e, ulusal güvenlik danışmanı oldu ama daha sonra da e, başkan yardımcısına yalan söylediği için Rusya ile ilişkileri konusunda görevinden alındı. Bu kişinin o makaleyi e, Ankara'dan aldığı parayla yazdığı ortaya çıktı. E, ve o görüşme sırasında Türkiye'den iki bakanla olan bir görüşme e, medyaya yansıdı, Amerikan medyasına. Daha sonra o görüşmeye katılan eski CIA direktörü Woolsey, Wall Street Journal'a yaptığı bir açıklamada o görüşmede Gülen'in Amerika Birleşik Devletleri'nden yasa dışı yollarla kaçırılmasının da bir şekilde telaffuz edildiğini söyledi. Şimdi bu aslında olacak bir şey değil ama Türkiye'den bakanlar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parasıyla e, Lobi faaliyetleri yapıyorlar. E, bir e, bir makale için ne kadar etkili olduğu e, şüpheli bir makale için ne kadar etkili olduğu şüpheli bir insan üzerinden e, yüz binlerce dolar harcayabiliyorlar ve e, olmayacak bir şey Hollywood B serisi filmleri gibi bir takım planlar üzerinde konuşuluyor. Bu Türkçe tabirle zihni sinir formülleri olarak tabir edilebilecek yöntemlerle mücadele etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bir kere bu olay çok e, ciddi bir şekilde olayın ne kadar e, amatörce yürütüldüğünü gayri ciddi demeyeceğim çünkü Ankara bu olayı çok ciddi alıyor ama o kadar ciddi alıyor ki e, belli ki bu konuda çok büyük özellikle batıya yönelik e, konularda çok büyük hatalar yapıyor. Şimdi e, şunu özellikle vurgulamak istiyorum tekrar tekrar vurgulamak istiyorum hükümetin bu yanlışları, hükümetin Fethullah Gülen konusunda, onun cemaati, onun 15 Temmuz'la ilişkisi konusundaki yürütmeye çalıştığı lobi faaliyetlerinin e, başarısız olması e, aslında Türkiye için çok yazık bir durum. Çünkü e, ısrarla şunu vurguluyorum, bu yapı, Fethullah Gülen cemaati yapılanması, Türkiye için çok ciddi bir tehlike tehlike olduğunu da 15 Temmuz'da net bir şekilde gösterdi. Ve bu yapılanmanın bir daha etkili olamayacak bir şekilde teşhir edilmesi ve bir anlamda da tasfiye edilmesi ama özellikle de yurt dışında ve batıda e, net bir şekilde anlatılabilmesi lazım. Ama şu ana kadar 15 Temmuz'dan, hatta daha öncesinden başlıyor ama esas olarak 15 Temmuz'dan, bu yana yapılan, devlet adına yapılan faaliyetlerin e, neredeyse hemen hemen hepsi çuvallamış durumda. Ve e, buradan artık bir şey çıkabileceğini sanmıyorum. Hatta tam tersi bir etki de yaratmaya başlıyor. Bu konuda yapılmaya kalkılan faaliyetler tam tersine, Gülen ve cemaatinin elini batıda daha güçlendirir bir pozisyona geliyor. Bu iyi bir şey değil. Bunu nereden söylüyorum? Hala normal şartlarda 15 Temmuz'dan bu yana bu cemaatin ve cemaatin unsurlarının batı ülkelerinde bu kadar etkili ve rahat bir şekilde faaliyetleri sürdürememeleri gerekiyordu. Çünkü Türkiye'de kanlı bir darbeye imza atmış bir hareketin, beyin takımı, önde gelen isimleri çok rahat bir şekilde faaliyetlerini sürdürebiliyorlar. Yani bunun hukuki olarak, tabii ki bu ülkelerin her birisi hukuk devleti ama burada Türkiye'de yaşanan olay çok net bir olay ve bunun karşılığının bir batıda da olması gerekiyordu. Tabii burada geçen yayında vurguladığımız en önemli husus şu, siyasi iktidar, bu darbe girişimini Türkiye'de demokrasiye yönelik bir kalkışma olarak değil, Tayyip Erdoğan'ın iktidarına yönelik bir kalkışma olarak gördü ve bu darbeyle hesaplaşmasını ülkede demokrasiyi güçlendirerek değil, Erdoğan'ın iktidarını güçlendirerek yapmaya kalktı ve yapıyor. Dolayısıyla bu darbe girişimi Türkiye'de demokrasiden daha da fazla uzaklaşılmasının bir bahanesi haline geldi ve bunu da tabii ki bizler nasıl görüyorsak Batılılar da görüyor. Hatta belki bizden daha fazla ilgili bir şekilde izliyorlar Türkiye kamuoyundan ve dolayısıyla sonuçta e, olay dönüp dolaşıp iki şahsın e, Tayyip Erdoğan ve Fethullah Gülen'in kıyaslanmasına geliyor ve burada da Batı'da çok sık gördüğümüz e, kötünün iyisi yaklaşımı öne çıkıyor ve net bir şekilde biliyoruz ki birçok Batı ülkesinde e, Tayyip Erdoğan'a yönelik olarak çok ciddi bir e, mesafe var, soru işaretleri var vesaire. Dolayısıyla burada çok net e, Tayyip Erdoğan'ın güçlendirilmesi adına Türkiye e, 10, 15 Temmuz bunun güçlendirilmesi için bir fırsat olarak kullanıldığı için Türkiye demokrasi çok ciddi bir şekilde daha fazla yara almış oldu. Ayrıca da Türkiye bir ülke olarak Türkiye bu cemaatten kurtulma şansını ciddi bir şekilde heder etti. Tabii ki cemaat çok büyük darbeler yedi ama şunu da çok iyi biliyoruz ki cemaatin yediği darbeden çok cemaatte şöyle ya da böyle ilişkili bir takım insanlar, çok alt düzeyde ilişkili olan insanlar büyük ölçüde mağdur oldu. Bir de cemaatle hiç olmayan insanlar sırf muhalif oldukları için bu hengamede, kanun hükmünde kararnamelerle vesaire e, kapı dışarı edildiler devletten. Başlarına gelmedik kalmadı, pasaportlarına el konuldu vesaire. Şu anda 15 Temmuz'un faturasını e, cemaat bir yere kadar ödedi ama bir yerden sonra özellikle batıda yapılan çok bariz stratejik ve taktik hatalar nedeniyle telafi eder gibi bir görünüme geldi. Ama olan e, burada cemaate bir şekilde kaba deyimiyle selam vermiş olan e, Anadolu'daki, Türkiye'nin irli ufaklı yerlerindeki öğretmenler, sağlık emekçileri e, gibi insanlara, Bankasya'da kredi almış ya da para yatırmış insanlara vesaireye geldi ve tabi bu arada barış için akademisyenlere, eğitim senli öğretmenlere vesaire geldi. Şimdi şu anda Türkiye 15 Temmuz'un çok ciddi bir tahribatı altında ve e, buradan e, cemaatin çok etkili bir şekilde tasfiyesini umarken bütün bu süreçte bunun belli bir yere kadar olduğunu görüyoruz. Belli bir yerden sonra sanki özellikle yurt dışında tekrardan güç toparlamaya başladığı yolunda işaretler var. Bunu mesela kişisel olarak şuradan görüyorum. Sosyal medyada ne zamandır sesini çıkartamayan çünkü sesini çıkartmaya yüzü olmayan, diyecek lafı olmayan bir takım insanlar işte Almanya'daki istihbarat servisinin başının yok İngiltere'deki parlamento komisyonunun Amerika'daki komisyonun raporu gibi ya da Mike Flynn olayındaki skandallar gibi olaylarla beraber tekrardan e, cesaret kazanmış bir şekilde tekrar o eski çok bildiğimiz hoyrattıkları ve küstahlıkları içerisinde e, benim de dahil olduğum birçok insana demokrasi vesaire dersi vermeye başlıyorlar vermeye başladılar yeniden bizi bu noktaya büyük ölçüde siyasi iktidarın getirdiği kesindir siyasi iktidarın ee, bu konuda yaptıkları şu ana kadar yaptıkları ve yapamadıklarına bir basit bir örnek vermek istiyorum. Ee, yakın bir zamana kadar iktidarın önde gelen, iktidara yakın önde gelen isimlerden ikisi e, İngilizce bir e, çok gelişmiş bir araştırma yayınladılar. 15 Temmuz'un ardında kim var diye Yıldıray Oğur ve Ceren Kenar. Çok kapsamlı bir şey. çok Bayağı nereden buldular bilmiyorum ama çok detay var, fotoğraflar var, vesaire var. Ve ilginç bir şekilde bu çok fazla yayılmadı. E, siyasi iktidarın ve onun kontrolündeki medyanın da çok fazla iltifat ettiğini sanmıyorum bu çalışmaya. Çünkü bu kişiler yakın bir zamanda iktidar içerisindeki ya da iktidarın çeperindeki iktidar savaşlarında e, pelikancıların hışmına uğramış isimler. Bir de böyle olaylar var. Ee, Türkiye'de şu anda biliyoruz ki FETÖ'nün yurt dışında özellikle batıda e, teşhir edilmesi konusunda örtülü ödenekten ya da açık fonlardan vergilerimiz de herhalde yüz binlerce dolar, belki de milyonlarca dolar akıyordur. Ama Batı basınını ve Batı diplomatik çevrelerini al buçuk takip eden, oralarda yazılıp çizilenleri den haberdar olan birisi olarak ve öte yandan bu cemaat konusunda yıllardır çalışan birisi olarak ve batıdaki gazetecilerin vesairenin arada sırada da olsa danıştığı birisi olarak şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şu ana kadar o akan paralardan o akan paralardan Gülen cemaatinin yüzünü teşhir etme yolunda çok ciddi bir e, aşama kaydedilmiş değil. Hatta demin de söylediğim gibi kimi durumda bu propaganda kampanyaları tam tersine e, siyasi iktidarın aleyhine dönüyor. Bir yerden sonra bu çok fazla umrumuzda olmayabilir. Sonuçta bu iki gücün, iki iktidar odağının kendi arasındaki bir savaşı olur. Kim kazanıyor, kim kaybediyor bir yerden sonra bizim umurumuzda değil diyebiliriz ama sonuçta ortada çok ciddi bir mesele var. Türkiye'nin demokrasi, Türkiye'de e, sağlıklı bir sivil toplum yapılanmasının olabilmesi var. Ve bu anlamda e, bunca yıllık gazetecilik deneyimimle çok rahatlıkla tanıklık edebilirim ki, Fethullah Gülen Türkiye'de demokrasinin çoğulculuğun, temel hak ve özgürlüklerin e, ve güçlü bir sivil toplumun önündeki en ciddi engellerden birisi. Yani onun e, dışa yönelik ettiği e, lafların bir yerden sonra çok fazla bir anlamı yok ve 15 Temmuz'da da zaten bunu net çok net bir şekilde, açık bir şekilde gördük. Dolayısıyla e, bu yapıyla e, vatandaşın imkanlarıyla e, toplanan e, imkanların diyelim, e, bununla mücadeleye seferber edilmesi altında çarçur edilmesinin de bir şekilde e, hesabını e, sorabilmesi lazım. E, sivil toplumun şu anda gördüğüm kadarıyla e, yakından izlemeye çalışıyorum. Gerçekten trajik bir olay yaşanıyor. Peş peşe gelen açıklamaların hepsinde e, bu kişiler, e, bu Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kirli anlarından birisinin müsebbibi olan bu kişiler, sütten çıkmış ak kaşıklığa doğru adım adım gidiyorlar. Henüz tam gidebilmiş değiller çok şükür. Ama böyle devam ederse buraya kadar gidecek ve yarın öbür gün bir takım e, güçler tekrardan Fethullah Gülen ve e, kendisinin ömrü ve mı bilmiyorum ama bu yapılanmayı, bu yapının kurumlarını, okullarını vesairelerini Türkiye'deki ilerideki yakın gelecekte veya da orta gelecekteki iktidar mücadelelerinde bir tür e, tekrar koz olarak e, kullanmak isteyebilirler. Gelinen noktada e, çok büyük bir imal ve çok büyük bir vasatlık, hatta vasatın altında e, bir üslup e, görüyoruz. E, bu aslında tüm Türkiye'ye hakim olan bir şey, bunu da söylemekte yarar var. Bu şaşırtıcı bir şey değil. Türkiye'de şu anda hakim olan, siyasi iktidarın, Türkiye'ye egemen kıldığı basatlık ve basat altılık hatta her yere yansımış durumda ve bundan da pekala e, belli bir elitizme sahip olan e, bu konuda çok ciddi eğitim faaliyetleri vesaire yürütmüş olan bu konularda batıyla nasıl konuşulması gerekir, batının kurumlarıyla ne tür ilişkiler kurmak gerekir konusunda bayağı bir tecrübe sahibi olan e, Gülen ve cemaatinin ee, gerçekten e, hükümeti, e, siyasi iktidarı, Türkiye'deki siyasi iktidarı, Tayyip Erdoğan ve onun destekçilerini batıda etkisizleştirme konusunda çok da zorlanmadıklarını net bir şekilde görüyoruz. Bu iyi bir durum değil. Ee, beni ilgilendiren kısmı, tüm Türkiye'yi ilgilendiren, ülkeyi ilgilendiren kısmı. Bu olay neredeyse... E, bu 15 Temmuz darbe girişimi neredeyse sahipsiz kalacak ya da e, alakasız insanların üzerine iade ihale edilecek. E, bu kadar bu olay bu kadar kolay olmamalı ama anladığım kadarıyla yapabilecek çok fazla bir şey yok. Şu anda e, siyasi iktidarın bu konulardaki strateji ve taktiklerini belirleyen kişiler ve kurumlar büyük ölçüde ortada ve bunlar da e, Herhalde yaptıklarının çok başarılı olduğunu düşünüyorlar ki bu hataları yapmaya devam ediyorlar. Kendilerine diyecek bir şey yok. Nasıl biliyorlarsa öyle yaptılar. Ama Türkiye'nin bu büyük olayı atlatabilmesi, bunun travmalarını atlatabilmesi ve yeni benzer olaylar yaşamaması için ihtiyacı olan adımlar atılamıyor, birincisi bu. İkincisi de Türkiye'de gerçekten bu olayla üçüncü, dördüncü derecede belki de hiç alakası olmayan çok sayıda insan çok ciddi bir şekilde mağdur edilmiş durumda, ediliyor. Bunların mağduriyetini dile getirmek vatan hainliği falan değil, çok net söyleyelim. E, kimsenin kimseyi durup dururken herhangi bir konuda vatan haini diye nitelemeye hakkı yok, birincisi. Eğer bir yanlış varsa, bu mağduriyetlerin Türkiye ve bu insanlar için ve dolayısıyla tüm Türkiye için ne kadar kötü bir şey olduğunu söylememektir yanlış ya da yanlışta ısrar etmektir diyeyim. Burada noktayı şimdilik koyayım. Ama bu konu çok önemli. Değişik vesilelerle gelişmelere bağlı olarak belki sizleri bıktıracak şekilde bu olayı sürdürmek istiyorum. Son bir not. İnsanlar bazı insanlar en azından neden cemaat diyorsun diyorlar. Bunu daha önce de söyledim. FETÖ devletin koyduğu bir isimdir. Ben kendim bildim bileli 1985 yılından beri buna cemaat diyorum. Benim cemaat dediğim zamanlarda bugün FETÖ diyenlerin büyük bir kısmı cemaat deme, buna hizmet hareketi de vesaire diyordu. Şimdi bu insanlar ne cemaat diyorsun? Bunlar FETÖ, bunlar terörist falan diyorlar. Yarın öbür gün dengeler değişirse bunu diyenlerin büyük bir kısmını tekrardan hizmet hareketine çark edeceklerini biliyorum. Ben gazeteci olarak en açıklayıcı tabirin cemaat ya da gülen cemaati olduğunu inanıyorum. Devlet Gazeteci devlet ağzıyla konuşmak zorunda değil, Gazeteci kendi bildiği ve gerçekten gazeteci kurallarını gerektirdiği şekilde kul Konuşur. Önemli olan bir harekete fetö falan deyip, bağırıp çağırmak değil. Önemli olan bu hareketi iyi anlayıp anlamaya çalışıp analiz etmek ve varsa bunun sakıncaları konusunda kamuoyunu uyandırmak. Bir kere daha söylemiştim. Bugün fetö diye en çok bağıran, çağıran, herkesi fetöcü vesaire diye e, en ufak bir şeyde e, suçlamaya kalkanların e, kalkanlara bir mim koyun. Onların belli ki örtmeye çalıştıkları bir şey vardır ya da her an kulakları kırıştedir. Bu anlamda son bir not, bir türlü bitiremiyorum, farkındayım ama, Cumhuriyet Gazetesi'nden çalışanları 150 gündür cezaevinde, daha ortada iddianame bile yok. Onlardan biraz daha geç olarak katılan Ahmet Şık, ki kendisi bugün FETÖ diye devletin dile getirdiği yapıyla en sıkı şekilde mücadele etmiş bir meslektaşımız ve arkadaşımız ve kendisi bir şekilde FETÖ ile irtibatlı bir şekilde tutuluyor. Bunu yaptığınız zaman zaten kimse sizin samimiyetinize inanmaz. Bugün de yine Türkiye'nin en önde gelen siyasi karikatüristlerinden Musa Kartın yıllar önce Fethullah Gülen ile ilgili yapmış olduğu bir karikatürün sosyal medyada dolaştığını görüyoruz. Musa'nın da tekrar bir şekilde fetöyle bir şekilde irtibatlandırılmak istenmesi de e, komediden başka bir şey değil. Bunları yaptığınız müddetçe, siz bunları yaptığınız zaman herkes bunların neyin ne olduğunu biliyor. Kimin e, ne derecede ilgisi var ya da ilgisi yok, kim karşı kim değil herkes biliyor. Bu insanları kalkıp da FETÖ vesaire diye açıklamaya kalkıp ondan sonra da zaten bunlar darbeyi de yapmıştır dediğiniz zaman e, ilk cümleniz yanlış olduğu için o yanlış diğer doğruları da götürüyor. Doğruların gitmemesi için hiç yanlış yapmamak gerekiyor ama siyasi iktidarın bu konuda yaptıkları yanlışlar o kadar fazla ki varsa doğruları aralda karambole gidiyor diyorum ve söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.